Rüyada sebze bahçesi görmek ne anlama gelir? Rüyada sebze bahçesi hayra, iyiliğe, güzel günlere, huzura, mutluluğa, hayırlı ve güzel bir ömür yaşamaya, ekonomik olarak sıkıntı yaşamamaya, manevi anlamda huzur içerisinde olmaya delalet eder. Allah'a şükretmeye, bolluğa, berekete, helal rızka işaret eder. Rüyada büyük yeşil sebze bahçesi görmek ise hayır ve iyilik olarak yorumlanır. Sağlıklı bir hayat sürmeye, bolluk içerisinde zengin olmaya, mutlu bir ömre delalet eder. Rüyada dikili sebze görmek ise özellikle de ailenin direği olarak belirlenen aile babalarına, başka bir deyişle aileyi geçindirmek mükellef olan şahısların içine düştükleri güç duruma işaret eder. Rüyada yeşil sebze görmek ise bireyin ağız tadı ile bir hayat süreceğine işaret eder. Rüyada pişmiş sebze görmek ise çok hayırlı rüyalardan birisidir. Rüyada domates bahçesi görmek ise hak ettiğiniz kazancı elde etmeye işaret eder. Rüyada kuru sebze bahçesi görmek ise güzel işlere delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.